5 dakika 5 dakika şey vermiş adamlar.
Kanka.
Direkt başlatacak.
Geldim o da.
Ha geldi. Atıyorum. Bak buna hızlı girmemiz lazım galiba. Yo.
Okay bro.
Yo. 10 dakika şey yapmışlar. Zamanımız var aslında. Gönderdim ben. Ben de bir 8. slottayız bu arada. M4 takvim. Ya onun arkadaşlar yağma sandığı biraz şaşırtabilir ya. Yani o ilk defa erken gelmiş aynen.
Kardeşim ben ilk girdim odaya, kimse yok.
O neymiş ya? Gördüm bir tane.
Hepinize merhaba.
Kanka. Godzilla AWM var. Oo, King Kong'un kıyafeti de var. AWM'yi göster. Abi. Çok güzel şeyler gelecek. Mor AWM'yi fullleme ama şöyle. Mor AWM arkadaşlar zaten bak şöyle bir şey atmışlar da. Bak. Böyle bir şey mi geliyor? Oo, kask takmazsın. O neymiş ya? Bunun teması ne?
Boğaz kötüsün ya. Berbatsın. Aha. Evet, ortalık karışıyor. <laughs> Ya ne hale getirmişler adamı ya. Bu ne? Bunun olayı ne? O neydi ki? Neydi o? Body Kong. Yoldaş. Oha. Nasıl? Seninle birlikte koşacak mı bu yerde?
Abi o yoldaş da o takım arkadaş.
Nasıl? Yoldaş diyorlar.
Yani yoldaş diye göndermişler de takım arkadaşı bildiğin.
Aa düşsene. Senin canın bitiyor, bu çıkıyor vuruyor bir tane.
<laughs>
Canı az diyorsun, bağırıyorsun buna, koşuyor gidiyor vuruyor.
Yoldaşı önden gönderiyorsun.
<laughs>
Zıplaya zıplaya.
Wow. AWM çok dehşet ha. AWM de AWM ama ha. Harbiden.
Ben alınır abi.
Kesinlikle. Mesela şey chatte şeyi gördüm. Şeyi fullleyenlerin gözü yaşlı diyorlar mor AWM de. Abi zaten habire bir şeyler geliyor. Mor AWM ne zamandan beri yani? Bayağı oldu zamanı ya. Mesela pişman değilim mor AWM'yi full. Bekle bekle nereye kadar ya? Bir yağma sandığı yapamayacak. Öldürme mesajı zaten ayrı bir nihayesini bir gör. Oo. Yağma sandığın ne kadar. Dehşet. Bence ben okeyim ya. Ben fullerim bunu. Direkt yani. Bu Mega Godzilla. Aynen bak. Bunu giymezsin ya.
Neymiş ya?
Scar yükseltilebilirse alınır da. O yüzden o da alınmaz. Çanta no bro.
Toros'a baksana.
Toros
Ha sen bakmıyorsun lan.
bilmiyorum. İdare eder. Çok iyi değil. Var zaten ya bunun. Ha bak bir de bu şöyle bir kıyafet var. Çok ilginç. Abi ne çok destansı getiriyorlar ya.
Aa
Görüyor musun?
bu iyiymiş ha.
Bayağı destansı getiriyorlar.
Bu aralar Toros getiriyorlar abi. Sürekli Toros getiriyor. Boğaz bir kere getirdiler yani. Boğaz için bir şey yapmıyorlar.
Aynen. Burada da Uaz var da çok iyi değil ya. Yeni gelecek.
Nerede hangisiydi o? Hangi video?
Çok kötü.
Hangisi?
Görmek bile istemezsin yani.
Godzilla Uaz değil mi?
Yok. Keşke. Üf. Top var ya, direkt tek atıyorum ona kardeşim.
Heh.
Yükselttim şu an onu. Çok da eşit olurdu. Gerçekten. Yeni M16 da vardı. Ama yükseltilebilir değildir büyük ihtimal.
16 var zaten ya.
80 olacak değil mi? Şu an 74. Kaldı hadi kardeşim, fulllediniz odayı. AWM kesinlikle tartışmasız alınmalı ya. Başka yok yani. Direkt. Onu alıyorum, ölümüne kullanıyorum. Ya umarım ondan sonrakiler çok kötü olur ya, berbat olur böyle. Yüzüne bakmayız.
Abi onlar da çok iyi şeyler var da daha iyileri var da bilerek göstermiyorlar ki. Bilerek çıkarmıyorlar. Normalde yapabiliyorlar. Godzilla AWM'yi getirmeyecekti mesela. Birçok şeyin önünü kapatıyor.